Şimdi arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün üç şeyi aynı anda yapacağız. Civcivlerim buradalar. Onları bir parkura tabi tutacağız, tamam mı? Aynı zamanda da adlarını söyleyeceğim ve parkurdan sonra da işte bir tane pasta yapacağız onlar için. Hangisi kazanırsa ona bir ödülümüz olacak parkuru. Hangisi parkuru kazanırsa daha doğrusu. Neyse. Hadi gelin de videomuza geçelim diyeceğim de adlarını tanıtmadım. Dur. Bu Kınalı. Kınalı bu. Bu Kınalı.
Tabii efendim.
Bu da Haydut.
Tabii efendim.
Hatta Kınalı geliyor bak. Neyse hadi. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, parkurumuz böyle. Parkuru tanıtıyorum arkadaşlar şimdi. Buradan başlıyoruz. Sonra burası engel. Şurası engel. Şurası engel. Civcivin gösterdiği gibi. Tünel, üçüncüde tünel var. Şöyle parmağımla göstereyim. Şurada da şeyler var işte. Hani olur ya silindirler, koşmaya çalışırsın. Ondan var işte. Bir de sonunda ise işte bir şeyle yapacağımız bir tane engel var. Hadi civcivleri koyup geliyorum ben. Hadi bakalım. Haydi başlayalım. Haydut bu tarafta, Kınalı bu tarafta, haydut bu tarafta. Yani sağda Kınalı var, solda haydut var. Haydut kaçıyor. Dur. Şöyle alalım. Biraz tünele alıştıralım şunları. Geçerli zaten ikincisi de. Kınalı da. İlk bitiren haydut oldu. İlk bitiren haydut oldu ve yemleri kaptı. Geçsin.
Oo.
Atlayarak geçmeyi denedi. Eğer o köşeye çıkarsa bu arada bir puan kaybediyor. Onu da söyleyeyim. Tamamdır. Yani civcivler üste çıktı. Neyse bu kaybetmemiş olsun. Civcivler yem arıyor.
Tünelde oraya.
Dördüncü duvarı kırdıracaksın illa.
Tabi efendim. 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 Tabi efendim.